Geçmiş olsun. Sonuçlar temiz.
Hah, hiçbir şeyimiz yok yani öyle mi doktor bey?
Evet. Her şey yolunda. Bu arada bebeğinizin durumu gayet sağlıklı. İşlemler tamamlandığında haber verecekler. Eşinizi alıp çıkabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz. Bilmiyordun değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sen ikimizin de hayatını kurtardın.
Feraye Yılmaz hangi odada?
103 numaralı oda koridorun sonunda.
Tamam, teşekkürler. Çok şükür iyisin. Çok şükür iyisin. Aklımı kaçıracaktım duyduğumda.
Sana ne? Sana ne benden? Git. Git çık, yaklaşma bana. Yaklaşma, çık dışarı.
Feraye, yapma. Yalvarırım. Yalvarırım yapma.
Ben seni bir daha görmek istemiyorum. Sesini duymak istemiyorum. Anladın mı? Git. Git, anlamıyor musun? Git.
Feraye bak, lütfen. Benim yüzümden kendine zarar vermek istemediğini söyle, tamam mı? Lütfen söyle, öyle gideceğim.
Neden? Ha? Neden? Vicdan azabı çekerim diye mi korkuyorsun? Hı? Evet. Evet, kendimi öldürmek istedim. Ölmek istedim. Anlıyor musun? Ölmek istedim.
Senin bana yaşattığından daha korkunç bir şey yapıp yok olmak istedim. O evdeki bütün anılarla beraber kül olmak istedim ya. Aldın mı cevabını? Ne hale getirdin sen beni ya? Ben böyle bir değildim ki. Ben zavallı gibi davranıyorum. Ben seni unutacağım ve dimdik ayakta duracağım.
Aa sevgilim. Eren söyledi şimdi geldiğini. Buradayım sandın herhalde. Aa Feraye sana ne oldu kız? Betin benzin atmış.
Uyuyordum. Birden onu karşımda görünce korktum.
Ay hayatım ne korkuyorsun? Enişten artık o senin ya.
Ben arabada bekliyorum seni. Dışarıda gelirsin.
Tamam sevgilim gecikmem. Şurada bir yerde küpem olacaktı. Hah. Buldum. Ay bu arada kusura bakma tatlım ya. Biz seni rahatsız ettik. Çıkıyorum ben şimdi. Sen de uyu rahat rahat tamam mı? Hadi öptüm. Bye.
Allah. Nasıl dayanacağım? Nasıl dayanacağım?
Nerede kaldın oğlum? Hadi geç otur yerine.
Gel paşam.
Senin ne işin var burada? Ne bakıyorsun? Cevap versene. Yaman ne oluyor?
Biz evlendik anne.
Evlendin. Ne?
Annem, annem, annem.
Anne, anne sakin. Sakin.
Nasıl sakin olayım ben? Sen bunu ailemize nasıl yaparsın? Bırak, bırak.
Anneciğim lütfen sakin.
Annem.
Anne.
Sus.
Anne sakin.
Sus.
Anne.
Ateş sus.
Anne.
Ateş dur sus. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Evlenmiş. Evlenmiş. Hem de bu kızla evlenmiş.
Konuşsana oğlum. Ne bu rezalet? Ha? Ne bu?
Anlatacak bir şeyim yok dedi, evlendik bu kadar.
İnan. Ben de hiç iyi değilim. Ben de hiç iyi değilim. Affet. Affet beni. Affet beni.
Seni yaşadığım sürece asla affetmeyeceğim. Asla. Bir daha bana dokunma. Benimle konuşma. Uzak dur benden. Anladın mı? Uzak dur benden.
Hatırlıyorum anneni. Çok güzel, çok iyi bir kadındı. Arabayla geçerken gördüm seni. İyi de gözükmüyordun o yüzden. Ne oldu Feraye, bir şey mi oldu?
Dertlerimle yeterince yormadım mı? Sabah sabah sıkmayayım seni.
Merak etmesem arkandan gelmezdim. Hem sıkılırsam giderim, merak etme. Ne oldu?
Okul staj için İstanbul'a gönderiyor dedim.
Hı hı.
Abime. Gitmem lazım. Karnım büyüyecek çünkü. Ama kabul etmedi. Yani eğer gidersen babamı bakım evine yatırırız dedi.
Çetin mi? Anladım. Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Şu an sadece babamı düşünüyorum. Hamile olduğumu öğrenirse kahrından ölür babam.
Hadi. Kızım sakin ol. Birazdan bitecek.
Kardeşim kayıp. Farkında mısın? Ömer Bey her çağırdığında gelmek zorunda mısın ya? Bir kere de hayır de.
Raporda bir sorun mu var?
Yok. Yok, güzel.
İyi misin sen bari kızım?
Benim biraz başım ağrıyor aslında. Müsaadenizi istesem bir yüzümü yıkasam iyi olacak.
Tabii kızım.
Efendim?
Vural Bey, ben Hakan, Aksaray Emniyetinden.
Hakan biliyorum seni ya. Ben de kayıtlısın zaten.
Vural Bey, oğlunuz Bora Aksaray Devlet Hastanesi'nde şu an.
Ne? Ne diyorsun Hakan sen? Ne olmuş Bora'ya?
Baba, ne olmuş?
Ben geliyorum Hakan.
Baba konuşsana, ne olmuş Bora'ya?
Bora Aksaray Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda. Göl kıyısında yaralı bulmuşlar onu.
Vural iyi misin? Bir su verin oğlum, bakmayın öyle.
Gidelim kızım.
Ben de geliyorum. Arkamdan gelin siz de.
Nasıl olur ya? Nasıl olur? Ölmüştü.
Anlatmayacak mısın?
Sorun dedem. Dedem benim üzerimde baskı kurup hiç istemediğim bir evliliğe beni mecbur bırakmaya çalışıyor. Sorun bu.
Neden ama? Çok saçma bu.
Sen daha dedemi tanımıyorsun Feraye. Ömer Gülsoy bir şey isterse alır. Ona hayır denirse de sınır mınır tanımaz. Ezer geçer. Öyle bir adam.
Ne yapacaksın?
Senle evleneceğim.
Ne?
Hı hı. İkimiz de başımızdaki belalardan kurtulacağız işte.
Anlamadım. Biz
Hı.
evleneceğiz. Sen şaka mı yapıyorsun?
Yo, çok ciddiyim. Şimdi evleneceğiz. Bir ay sonra senin hamile olduğunu açıklarız. Sen muhtemelen değil. Kesin erken doğum yaparsın. Kimse bir şey anlamaz. Bitti gitti işte.
Sen bayağı planlamışsın her şeyi.
Hı hı. Mezarlıkta o kızın halini gördükten sonra düşündüm bir şeyler. Mantıklı düşünürsen <clears throat> kafanın karışacağı bir durum yok Feraye. İkimiz için de iyi bir çözüm bu. Şimdi ben gidip bize içecek bir şeyler alayım. Sen de güzelce düşün. Sonra konuşuruz. Kolay gelsin. İki çay alabilir miyim?
Abimin burada ne işi var?
Asıl senin burada ne işin var? Sen ne hakla benden hesap soruyorsun?
Sorarım.
Soramazsın. Soramazsın efendim. İstediğimle görüşürüm.
<clears throat> Efendim Okan. Ne? Tamam, tamam abiciğim. Çok kötü geliyor sesim, bir dakika. Ne? Hı hı.
İstediğimle görüşürüm diye saçma sapan laflar etme, abim o benim.
Aleyna kimdi? Hı? Aleyna kimdi söylesene. Evlendin sen onunla. Yaman benim gözümün içine baka baka evlendin sen onunla. Nefret ediyorum senden. Biliyor musun? Ölsen ağlamam artık.
Yaman. Hayırdır paşam?
Sen neden buradasın abi?
Ben.
Heh.
Yaman'a söyle istersen.
Ne oluyor? Neyi söyleyeceksiniz?
Feraye'ye evlenme teklif ettim, o da kabul etti.